Bizde video silmek diye bir hikaye, bir muhabbet yok. Ben video silmem. Ben gelişmeleri önceden kendi çapımda, kapasiteme göre öngörürüm. Öngördükten sonra yorumlarım. Bundan altı ay kadar önce siyah kuğu göle indi dediğimde oradan yağdırdınız. Dolar altı lira doksan kuruştan alınır. Bundan sonrası para kazanmak dedim. İnanmadınız. sekiz lira yirmi iki kuruşun altına düşmez dedim. iki yüz kırk birinci günü İnanmadınız. Peki ne oldu? İsviçre frangında altı doksan yedi yirmiyi kim söyledi? Videolar orada. Euro yedi yirmi yedi otuz alınır dedim. Alanlar kazandı. Tabii ki yatırım tavsiyesi değildir. Ama en çok altınla gümüş kazandıracak. Gümüş tutan, altın tutan kıymetli kardeşlerim. Gram altın beş yüz liradan alınır dedim. Gram gümüş yedi liradan alınır dedim. Şu anda da bu seviyeler bedava. Kripto para dünyasına bakın. Citibank bu yıl için yıl sonu üç yüz bin dolar hedefini koymuştu. Dün kripto paralarda yüzde ikilik, üçlük ortalamada hareketler aşağı yönlüyken video çektim. üç saat sonra hareketler ortalamada on sekizlere geldi. Geri çekilmeler. Böyle bir para olabilir mi? Bir gün içerisinde stagflasyon, enflasyon, hiperenflasyon yaşatan bir para para olamaz. Elde tutulmayan, gözle görülmeyen hiçbir meta para karşılığı sayılamaz. Kağıt para dahi olsa elde tutacaksın, seri numaralarını göreceksin. Dolayısıyla siyah kuğu altı ay önce ben göle indir dediğimde yapılan oyunlar, dümenler bugün benim haklılığımı ortaya çıkarttı. Şimdi gidin varın Avrupa borsalarına, Amerikan borsalarına, V I X Korku Endeksinin dansözlüğüne bakın. Şu anda her şey sarıl sarıl sallanıyorken sadece gümüşle altın ayakta duruyor. Onlar da yakın zamanda gelecek. Unutmayın, bir ay kadar önce dedim Eylül çok tehlikeli ve ağır geçecek. Büyük buhran yaşa- yaklaşıyor. Lütfen dikkatli olup elinizdeki metalarınıza sımsıkı sarılmaya devam ediniz. Eylül ayı kritik ay dedik bir ay kadar önce. Daha bundan çalkantılı nasıl bir dönem olabilir? Yani siyah kuğu altı ay önce dediğimde, indi dediğimde görmezden gelenler, borsalarda olanlar, kriptolarda olanlar, Amerikan borsası coşuyor, uzak doğu piyasaları şöyle böyle diyenler, kıymetli kardeşlerim, kimin haklılığı veya haksızlığı yarışması değil bu. Hiçbir videomu silmedim, bütün videolar orada.
Beni anlayan insanların bana desteğine ihtiyacım var. Yoksa abone ol, like at demek çok kolay. Kendinize iyi bakın. Akşam gerekirse şöyle on on beş dakikalık da bir video atacağım. Şu anda her şey altın, gümüş, döviz lehine ilerliyor. Ayrıca size bir hafta kadar önce bir kelime kullandım. Ne dedim arkadaşlar? Merkez Bankamız çekirdek enflasyon hesaplaması yapıp Amerikan Merkez Bankası beş nokta dört enflasyonda sıfır faizde, biz niye faiz arttıralım? Biz gerekirse faiz de indirebiliriz. Bugünkü açıklamalar, bir hafta önceki Merkez Bankamızın açıklamaları da öngördüğüm gibi bir faiz indirimini işaret ediyor. Dolar da niye sekiz yirmi ikinin altına düşmez? altı doksandan alınır. altı doksandan alınır dediğimde de beş liralar dört liraları düşecek diye oradan yazanlara gelsin. Takipte kalın. Hadi söyleyelim. Abone olun. Like atın. Altını, gümüşü hep beraber yükseltelim. Zaten doları, euroyu, frankı benim nerelerden getirdim videolarım orada kıymetli kardeşlerim. Ben halk. Ben sizden biriyim. Bana destek olun. Her zaman like, her zaman abonelik istemem. Kendinize iyi bakın.